Selamünaleyküm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın türbe-i şerifi, Hazreti Ayşe validemizin gurfesi, odası, hücre-i saadet. Hemen onun önündeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımların odaları buralardaydı. Hazreti Ayşe validenin odası tam kubbenin iz düşümünde. Hazreti Ayşe validemizin odasında Efendimiz Aleyhisselam vefat etmiş ve oraya defnedilmişti. Üzerindeki kubbeyi ilk defa Kalavun yaptırmıştı Memlüklü Sultanı ve hemen yanına Reisiye veya Sultaniye minaresini yine Memlüklü Sultanı Kayıtbay dikmişti. Kubbe 2. Mahmut'a kadar mavi renkteydi. Kubbetül Ezrak olarak geçiyor bütün kayıtlarda. Yani mavi kubbe olarak geçiyor. Fakat Sultan II. Mahmut Han Hazretleri görmüş olduğunuz özel bir boyayla burayı yeşile boyattı. Ve o tarihten itibaren, yani Sultan II. Abdülhamit Han Hazretleri'nin dedesi II. Mahmut'un boyamasından sonra Kubbe-i Hadra, yeşil kubbe olarak isimlendirilmiş oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o hücre-i saadetinde hemen şu iz düşümü itibariyle Efendimiz Aleyhisselam onun omuz hizasında Hazreti Ebubekir, onun omuz hizasında Hazreti Ömer radıyallahu anhüma efendilerimiz metfun bulunmakta.